<clears throat> Affedersiniz. Evet. E, Avrupa Şampiyonası başlıyor arkadaşlar. on dört Haziran itibariyle e, başlıyor. Avrupa Şampiyonası başlıyor. Bu milli maçlar, hazırlık maçları, her şeyin olabileceği, e, aslında e, bu milli maçlara program yapılır mı? Bana göre aslında yapılmaz ama işte Adana çok sıcaktı. Şimdi de eve geldik, klimayı açtık. İnanın elli derece vardı belki bugün. Anormal bir sıcak vardı Adana'da. Hmm, klimayı açtık. Serin serin oturuyoruz. Ee, şimdi öncelikle kanalımızı izleyen, bize destek olan herkese binlerce kez teşekkür ediyoruz. Lütfen e, yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorumlarınızı yazın. Siz de düşüncelerinizi aktarın. Siz de görüşlerinizi aktarın. Biz de sizlerden faydalanalım. En az bizim kadar da siz de futbolu izleyen insanlarsınız. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizi destekleyin. Ee, sizin gücünüze ihtiyacımız var kıymetli spor severler. Kanalımızı destekleyen veya desteklemeyen herkesten binlerce kez e, Allah razı olsun. Şimdi şu an Türkiye gündeminde e, en önemli konu, e, tabii hemen maçları yorumlamaya geçmeden arkadaşlarımız biraz gelsin. Fenerbahçe'de yaşanan e, seçim savaşları. E, tabii e, bir tarafta Aziz Yıldırım, bir tarafta Ali Koç, bir tarafta tabii futbol otoritesi Acun Ilıcalı. Tabii her şeyi bilen adam. Her şeyi her şeyi biliyor adam. Ee, şimdi e, biraz önce Aziz Yıldırım'ı izledim. Ee, Acun Ilıcalı'yla ilgili çok ağır laflar söyledi. Ee, burada tabii bizim ilgilendirmiyor, bizi söyle, bize gerek düşmüyor söylem tekrar etmemize. Çok ağır laflar söyledi. O da Ali Koç'u desteklemek amaçlı tabii. Ee, şeyi e, Aziz Bey'i karalıyor. Ee, işte diyor ki kulübü altı yüz milyon falan batırdı diyor. Aziz Yıldırım Fenerbahçe tarihinde e, en önemli e, futbol adına e, Fenerbahçe'yi savunan adamlardan bir tanesi. Bu kadar e, Acun Ilıcalı'nın devreye girerek e, onu incitmesine Fenerbahçe seyircisinin e, müsaade etmeyeceğine inanıyorum.
Ee, zaten korkuları da şu seçimi kaybederiz diye korkuyorlar. Yani Mourinho'yu falan getirdiler. E, şunu söyleyeyim. Ee, Aziz Yıldırım cesur bir adam. Ee, Fenerbahçe Kulübü Başkanı olursa şampiyon olur mu Fenerbahçe? Olabilir. Ali Koç'tan daha başarılı olacağı kesin. E, görüyorsunuz. İşte Ali Koç kaç senedir başkan, bir şey olmuyor. Ee, onun için e, bir de e, şeyde Mourinho'yu getirdiklerinde açıklama yapıyor Ali Koç. Diyor ki gerçek şampiyon biziz. O nasıl oluyorsa tabii Ali Koç'a rağmen nasıl e, e, gerçek şampiyon Galatasaray değil de kendileriymiş. E, yayınımızı takip eden herkese selam olsun. Allah hepsinden razı olsun. Yani o kadar enteresan şeyler oluyor. İki, bu Fenerbahçe'de oluyor. Adana'da da ilginç şeyler oluyor. E, maalesef e, Adana'da Demirspor'un ne olacağı belli değil. E, yani Demirspor'da da sıkıntılar çok. E, başkan diyor ki ben olmazsam, e, ben olduğum müddetçe Demirspor e, düşmez diyor. Bekleyip göreceğiz ama Demirspor'da kulüp başkanının e, mevcut e, başkan değil başka birini e, atadığı söyleniyor. O yüzden e, şimdi Demirspor'u bekleyip göreceğiz Demirspor'daki gelişmeleri. Ama Demirspor seyircisi çok serttir, onu açık söyleyeyim. Yani tahammülleri geçti mi e, emin olun ki kimseyi dinlemez. Çok ağırdır. Demirspor taraftarı çok e, vefalıdır. Başkana karşı da vefalıdır. E, takım takımı destekleyen kulüp başkanına da vefalıdır. Ama çizgiyi belli bir yere geçti mi kimseye vefa mefa dinlemez. Orada ipler kopar, onu da söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'de ilginç gelişmeler oluyor. Galatasaray'da ne olacağını tabii kimse kestiremiyor. Galatasaray'da da bir kongre heyecanı vardı, bitti. Yani şu an Türk futbolunda e, bir hazırlık şeyi var ama şunu söyleyeyim. on dört Haziran'da başlayacak Avrupa Şampiyonası'nı görmeden çok yorum yapmamak lazım. Yani bizim takım başarılı olur mu? İyi bir takımımız var, onu söyleyeyim. Yani hoca iyi ama takım gününde olur. Gerçekten oynarsa bizim takım kötü bir takım değil. Yani Real Madrid'de, İtalya'da falan Avrupa'nın bütün kulüplerinde, çok önemli kulüplerinde oynayan topçularımız var. Tabii bakacağız. Ama mevcut milli takım çok umut vermemişti ama inşallah Avrupa Şampiyonası'nda e, milli takımımız şey olur, şampiyon olur. Şunu söyleyeyim. kırk beşinci hafta lütfen kanalımızı destekleyin, abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Bizi izleyen veya izlemeyen herkese binlerce kez teşekkür ediyoruz. Polonya, Türkiye.
Şimdi hazırlık maçı olduğu için e, iki takım da rahat oynayacak. E, beraberlikler olur mu? Olabilir. Ama ben burada e, kazananın bir taraf olacağını, yani maçın berabere bitme olasılığının biraz düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü hazırlık maçı herkes oynayacak yani. Kendini göstermek isteyen oyuncular, ondan sonra hazırlığı, hazırlığı Avrupa Şampiyonası'nın hazırlıklarına çok kısa süre kaldı. Yani şurada on gün falan kaldı. Ee, e, Türkiye İtalya ile oynuyor bugün yanılmıyorsam herhalde. Ondan sonra da Polonya ile oynayacak. Şunu söyleyeyim. Bu maçı ben herkese bir iki öneriyorum arkadaşlar. bir iki. Ha, sistem oynayanlara kapatmasını öneririm. Sistem oynuyorsa eğer, yani bizim anlattığımız sistemden oynuyorsa kapatabilir. Çekya Malta, iki takımı kıyasladığında Malta zaten avaraj takımı biliyorsunuz. E, futbolda yıllardır işte e, milli maçları şey yaparız. Malta'nın bir türlü küçük bir yerde tabii. E, o yüzden ben Çekya'nın kazanacağına inanıyorum. Onun için Çekya'yı herkese öneriyorum. E, Almanya Yunanistan. Almanya ile Yunanistan'a baktığımızda son dönemlerde Almanya tabii ki iyi takım olarak Yunanistan'dan çok çok iyi. Hmm, Hazırlık maçı olduğu için, Avrupa Şampiyonası'nın hazırlık maçı olduğu için ya arkadaşlar, yani şimdi biz mesela deriz ki yener, berabere de kalabilir. Bunun yorumlarını biraz da kendiniz şey yapın. Yani hazırlık maçları olduğu için hani şimdi bu bir kupa maçı olsa, bir lig maçı olsa veya ne bileyim uluslararası bir maç olsa, şampiyon Avrupa Şampiyonası maçı olsa daha farklı yorumlarız. Almanya'nın kazanacağına inanıyorum. Almanya Almanya'yı bir olarak herkese öneriyorum. Zaten baktığınızda arkadaşlar büyük takımların maçlarına zaten şey kapalı. Oranlar kapalı yani. İngiltere, İzlanda oran vermemişler. Yani bir kapalı. Yani hiç oran yok. sıfır ikiye oran var. İngiltere, İzlanda ne olur? İngiltere evinde yener. Wembley'de herhalde oynanır maç. Wembley'de yener. Ee, onun için İngiltere, İzlanda maçını İngiltere'nin birini e, herkese öneriyorum arkadaşlar. Ee, Ee, şunu söyleyeyim. İskoçya, Finlandiya. Şimdi bakın e, biz oranlar üzerinden yapıyoruz ya. İşte bizim avantajımız var. Neden diyeceksiniz? Ee, ne olur bu maç? Bu maç zor bir maç arkadaşlar. Gerçekten zor bir maç. Ama ben size İskoçya Finlandiya maçını e, sıfır olarak öneriyorum. Bu maçın sıfır biteceğine inanıyorum. O yüzden sıfır öneriyorum arkadaşlar. Ee, Slovenya, e, Bulgaristan'a baktığımızda e, Slovenya'nın biraz daha iyi olduğunu, Bulgaristan'dan daha iyi olduğunu biliyoruz. Hmm, burada önce Slovenya'nın birini, sonra Bulgaristan'ın sıfırını, yani bu sıfırı da şeyden veriyoruz arkadaşlar. Yani hazırlık maçı olduğu için e, işte biliyorsunuz bahis baronları devreye girer arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Yani bu maçlar favori maçlar gibi gözüküyor ama şimdi mesela size söyleyeyim. Şimdi İngiltere İzlanda sıfır biterse ben çok şaşırmam. Mesela İspanya Kuzey İrlanda maçında sıfır biterse şaşırmam. Niye? Almanya Yunanistan sıfır biterse şaşırmam. Kim olma olasılığı yüksek. İsveç Sırbistan çok zor bir maç. Yani. Ama ben burada Sırbistan'ın ikisini öneriyorum herkese. Ha birini İsveç'in birini oynamak isteyen oynar. Ben Spor Toto mantığı açısından gidiyorum. Ee, İsveç Sırbistan maçında Sırbistan'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. İsviçre Avusturya ee, burada da arkadaşlar önce beraberlik diyorum. İsviçre Avusturya maçında. Sonra İsviçre'nin birini herkese öneriyorum. Portekiz Hırvatistan arkadaşlar. Evet. Ha sistem oynayanlara bak şöyle söyleyeyim. Onu neyse onu normal sonuçlar yaptıktan sonra anlatırım ben. Portekiz Hırvatistan arkadaşlar, ben önce Portekiz'in birini sonra sıfırı herkese öneriyorum. Danimarka Norveç. Ee, normalde e, Danimarka'nın kazanması lazım gibi gözüküyor ama oranlar bize Norveç'in ikisini öneriyor. Biz de Norveç'in ikisini herkese öneriyoruz. İspanya, Kuzey İrlanda şey kapalı arkadaşlar, biliyorsunuz bire şey e, oran vermiyorlar. Çok favori olduğu için. İspanya Kuzey İrlanda maçını İspanya'nın birini, Affedersiniz. Herkese öneriyorum. Biraz uykusuzluk da var arkadaşlar. Meksika, Brezilya. Yani ben önce iki diyorum buraya. Meksika, Brezilya'ya önce iki diyorum. Sonra Meksika'nın yani, yani Meksika Brezilya maçında sonra sıfırı öneriyorum. Önce Brezilya'nın ikisini, sonra sıfırı öneriyorum. İtalya Bosna Hersek hiç e, bizde de oynayacaklar. Bugün bizde oynuyorlar yanlış bilmiyorsam. İtalya'nın birini herkese öneriyorum arkadaşlar. Fransa Kanada, Fransa'nın birini herkese öneriyorum. Arjantin Ekvator. Burada iki ihtimali veriyor şey bize oranlar. Önce Arjantin'in birini, sonra sıfırı veriyor. Arkadaşlar eğer e, sistem oynayanlar e, varsa beni şimdi dinlesin sistem oynayanlar. Mesela ben e, yarın e, oynayacağım mesela sistem. Bendeki sistemde mesela e, altı tane banko, altı banko, e, altı banko, bir, iki, üç, dört, beş, üç, beş tane kapalı, beş tane kapalı, on bir, dört tane de iki ihtimalli maç oynayacağım. Ya şöyle düşünün. altı bankoyu yazdınız, geldi. Mesela İtalya, Fransa, benim bankolarımı söyleyeyim. İtalya, Fransa, Almanya, Çekya, ondan sonra İngiltere, İspanya. altı bankom bunlar benim arkadaşlar. Kapatacağım maçları söyleyeyim. Allah. Ezan okunuyor. Aziz Allah, Celallah ve Muhammed Resulullah. Ee, e, kapatacağım maçları söyleyeyim. İskoçya, Finlandiya maçı bir. Ee, İsveç Sırbistan maçı iki. İsviçre Avusturya maçı üç. Danimarka Norveç maçı dört. Türkiye Polonya Türkiye maçı beş maç kapatıyoruz. Teklerimi de verdim. Portekiz, affedersiniz arkadaşlar, kapı çaldı da. Ee, Portekiz Hırvatistan önce bir sonra sıfır. iki ihtimalli. Yani sistemde. Ee, Meksika Arjantin sıfır iki. iki ihtimalli. Arjantin Ekvator bir sıfır. Slovenya Bulgaristan bir sıfır geçiyoruz. Yani altı banko, beş kapama, dört tane de iki ihtimal oynuyoruz arkadaşlar. Ha ne olur? Şimdi Spor Toto devrettiği için e, şeyleri e, bayağı bir miktar olur. Yani milli maçlarda çok oynamıyor e, Spor Totocular. E, altı küsür milyon devretmişti. Hadi altı daha olsun. on iki. Hadi diyelim biz on beş milyon olsun. Yani on beş milyon da iyi para arkadaşlar. Yani iki üç tane sürpriz çıkarsa on beşi de yakalarsanız gene verir arkadaşlar ya. Ölüsü para veriyor on beş. Yani beş milyon en kötüsü hepsi favori gelse dört beş milyon para verir on beşi yakaladığını. Onun için e, ben e, yorumlarımı yaptım. E, burada. Hepinize de e, başarılar diliyorum. Avrupa Şampiyonası başlıyor. Futbol heyecanı devam edecek. Güzel olur. Yani on dört Haziran'da başlıyor Avrupa Şampiyonası. Tabii güzel olur. Evimizde maçımızı seyrederiz. Akşam geliriz. Zaten Adana'da bugünden sonra arkadaşlar yani iki gündür olağanüstü çok sıcak oluyor. Dayanılır gibi değil. İnanın şu an evde e, son hız klima çalışıyor. E, çalıştığında çok e, şey artık yani sıcak dayanılır gibi değil. Benim paşa da kuş da yavrucağız kanatlarını açıyor sıcaktan yani o derece kötü sıcak yani. Onun için hepinizi seviyorum. En kalbi duygularla başarılar diliyorum. Ee, milli takımımıza da Avrupa Şampiyonası'nda başarılar diliyorum. İnşallah Avrupa Şampiyonası oluruz. Ee, ulusumuz olarak mutlu oluruz. Ee, hepinize en kalbi duygularla selamlıyorum. İyi akşamlar.